Güzel, yine söyleyeceğim, duvarlarımızı, bariyerlerimizi indirelim. Dünyanın merkezine, yerin yedi kat altına. Dinlerken farkındalığımıza ve bilincimize katkı olsun diye bunu söylüyorum. Benim de aynı, bir şey dinlerken ya da bir şey gözlemlerken eğer duvarlarım, bariyerlerim varsa oradan katkı alamıyorum. Öncelikle <clears throat> paylaşımlarımın önünde bunu belirtmeyi arzu ettim. Tabii ki bu bir seçim. Dinlemek, dinlememek özgür bir alan. Şimdi kendi hayatımda dinginlik, sakinlik, farkındalık, bilinç, işte hayatı kolaylaştır, kelimelerin gücü, yıllarca aldığım birçok eğitimlerin tekamülünde geldiğim nokta. Gerçekten bir bedenin varlığını, hakimiyetini elde etmeyi arzu ediyorsan, rahat ve bir dingin bir bedenleysen, gerçekten yalnızlığı tercih ettiğin dönemlerin kalabalıktan daha fazla oluşuna gayret ettim. Ve önerebileceğim şey bu, kendi yalnızlığınla baş başa kaldığında gerçek bir seçimdir. Ben ne zaman kendi arzularımla, kendi seçimimle bunları oluşturmaya başladım. Bir kahvemi içerken, bir kitabın bir mısrasında takılıp kaldığımda bile orada gerçek bilincimle burayı anlayıp algılayabiliyor muyum? İşte o bir kahveyi yudumlarken kahvenin öz lezzetine derinden inebilip kendimle baş başa kaldığımı hatırlayabiliyor muyum? Bu konuları kendimde, kendi iç dünyamda ezbere çevirmeden, kopyalanmış hayat tercihleri yapmadan, gerçek öz bilincimle kendi deneyimlerimin farkında mıyım? İşte, e, sözümün, kullandığım gerçekten sözlerim kendimi parlatıyor mu? Geleceğime bir ışık yakıyor mu? Yoksa geçmişimden mi kopyaladım, satın aldım ve hala oradan mı devam ediyorum? İşte bu konuları ele ala ala hayatıma kattığım bütün güzellikler ve kolaylaştırdığım bilincim, farkındalığım, hepsine önce Rabbime sonra da seçimlerime minnettarım. Hayat kolaylaştırmak gerçekten bir seçimle başlar. Ve gerçek seçim nedir? Gerçek bunu talep etmek ve o alanı devam ettirmekle en güzel farkındalığına katkı sağlamakla hayatını getirdiğin noktadan tekrar dönüp izlediğinde fark edersin ki gerçek seçim yapmışım ya da o an birilerini taklit ederek aa seçtim, o yapıyor, ben de yapayım. Eğer bu bir seçim gibi algılıyorsanız kesinlikle yanılırsınız. Seçim kendi iradenle, kendi Kendine uygun alandan fiziksel ve ruhsal boyutunda işlediğin durumlarda sana ait olandır seçim. Ve ben bunu hiçbir zaman kendi özümün dışında hiçbir şeyi kopyalarak satın almadan özümün seçtiğine evet dediğimin farkındalığını yaşayarak elde ettiğim her şey benim seçimimdi ve geldiğim şu